Selamünaleyküm. Sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım hal keyfiniz yerindedir. Gününüz çok güzel. İyi şeyler, like ve abone olmayı unutmayın. Bunlara uyut oldum. Bir patlatmanın zamanı geldi abi. Uzun zamandan beri troll gelmiyor. Ananı.
Allah Allah. Ömer.
Bak. Bunu kışkırtmam lazım. Lan.
9 yaşındayım ve bir
No.
Vur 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 aynen.
No.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
No.
Sen ona mı girdin lo?
Bir bomba.
No.
Yapması lazım ya.
Bize mi girdin söyle?
Bir dakika. Lan.
Ha Ömer 7'ye girmiş 8'e
Aga bomba vardı onda. İşte alo.
Ya Ömer mana baş.
Al bombayı kanka, troll yapmam lazım.
Buraya bak burada lan hani hani burada bakın.
Oy. M4.
Kıymet yetişti.
Bombalama onunu.
İbo. Abi muhtemelen Çığlık ya.
Bir dakika. Lan. Bak, onu bana böyle yakın olacağım ama atmayacağım. Onu sen o da at. Ya o da atacak sanacak. Genelde bu iş böyledir. Bunlar arkadaş hepsi ihtimalle. Troll zamanı geldi ya. Aga troll zamanı geldi. Uzun zamandan beri çekmiyordum. Hem orada botumu da çaldı. Geldi geçti moruk. Bir dakika. <laughs> Aga bu işi biliyor galiba. Bu beni banlatır galiba. Ananı.
Şerefsiz Ömer.
<laughs> Ama benim abi trollenmiyor ki bunlar. Bir dakika. Lan.
Era
Bunlar ses kasmıyor mu? Bombanın ya da sesini mi bilmiyorlar?
Bilmiyorum ama yapmam lazım ya. Ama hasar verince olmuyor. Hasar vermemek lazım. Allah Allah. Ya da savaş anında mı yapmalıyım? Bilmiyorum ki. At şunu. Heh. Alo. Şşt, bak bak bak. Oğlum bu niye kalıyor öyle? Bir dakika. Şunu atacağım. Hani bomba sesi veriyor ya bu. Bir dakika. Hop. Aga bu niye hiç hareket etmiyor? Pasif oynamayı biliyor galiba bu. Bir bunu yapalım.
Yok, enerji çeşitleri.
Bunlar oynamayı mı bilmiyor?
Bana
Heh. Aha aha. Bir dakika. Aga flash attı. Oy bombaymış. Hadi bir dakika.
Ne yaptın? Warning.
Enerji atsana, görevi var bir numara.
Aa.
Bir numara enerji içeceklerini at.
Bir dakika. Hop.
Enerji içecekleri enerji.
Oy araç var araç.
Marked a location.
<laughs>
Marked a location.
Araba hat araba.
Bir Kur'an.
Allah.
Gani.
Araç var.
Gani oğlum.
Bazı bila versin.
Bir numara halasın bir numara kurtarayım kanka.
I need consumables.
Asıl kurtar kul.
Ha. Biz gidiyoruz.
Bu araba çok doğru.
Ananı avradını siz sandım ya. Ay bomba sandım.
Yok kurtar yok kurtar.
Nay nay
Oğlum ne diyor ki?
Böyle var ya.
Ya son dakika kaçacağım.
I need a scope.
Bak bir Kur'an nikan bilizim.
Çok da puan gitmesin. Bayağı uzun süredir puan yedik.
Asıl kurtar kul.
Nay.
<laughs> Oğlum çok eğleniyor. Bir dakika.
Abi çıkacak mısın bir numara?
Ne dedi? Ben vallahi anlamıyorum oğlum.
Çak bana çak.
Anlatsın abi da çıkacağım.
Sesi fulle ama ya.
Ne yapar ya? Ne yapar? Ne var?
Bir dakika çantayı da atalım.
O masajı koşa altıcı koşa.
Sanki. Ne kadar parçaya Ne kadar
E? Çek kapıya çek ya koreda. Tamam oğlum amına koyayım.
<laughs>
Asu kaç tane İşaret.
Çok iyi lan. Çok iyi. Aslında oynamak da isterdim var ya.
Aa vadî sana sok. Asu sana berda alo.
O troll troll diyor. Sana biraz...
Asu belki dakika.
Ay tam savaş anında. Ananı avradını bir dakika.
Nirmiş kana.
Savaş anında bunu yapmalıyım. Şu an savaş anındalar değil mi?
Aa yiyecek yiyecek. Lo Tony bir bu kilo nemir. Nemir lo. Azar açılmış mı so. Ya o bir çocuk çiktir ya.
<laughs> Bir dakika.
Bir numara. Bir numara çik.
8 lan.
Ha valla bağlattı. Ama bir patlatsana direkt lobi çekecek.
İyi oyunlar diyeceğim.
Abu bot öldür. Ömer bir patlatsana al bomba.
İyi oyunlar.
Ya.
İyi oyunlar, iyi oyunlar.
Teşekkürler.
Eyvallah. Oğlum ne teşekkür et lan. Ay böyle insanlar var mıydı tamam. Ama ilk önce küfür etti. Yok yok yok. Evet. Like atıp abone olmayı asla ve asla unutma. Bay bay, görüşürüz. Kendine çok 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 iyi bak. Aynen. Ama video gelemeyebilir. Gelir gelir. Bir dakika oğlum, video çekmek için çok istiyorum da bunu yüklemeliyim hemencik. O yüzden bay bay, görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.